Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Business Channel Türk'ten sevgilerimizi sunarız. Bugünkü stüdyo konuğum işin ehli olan, aslında kendisi eczacı olup fakat sanatla uğraşan bir hanımefendi Ayşe Korukçu. Sanat her daim bize lazım olan bir yönelgemiz, bir çizgimiz olmalı. Hele çocuklarımızla iç içe buluşulan bir sanatta toplum sanatsız kalmamalı. Ayşe Korukçu Cansu Mobil Sanat Atölyesi'nde, Pendik'te bu güzel sanatın her bir bölümünü tüm çocuklar öğrensin diye gönüllü yapıyor. Gönüllü yaparken de bu yolculuğu nasıl başladı, neler yapıyor, hepsini kendisinden bir dinleyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Biz Ayşe Korukçu'yu anlattık.
Hı hı. Evet.
Peki kendi ağzınızdan izleyicilerimiz bir dinlesin. Ayşe Korukçu kim?
Ayşe Korukçu eczacı ama sanata gönül vermiş bir eczacı diyelim. <laughs> Dediğiniz gibi Pendik'te Cansu Mobil Sanat Atölyesi var şu anda. Öncesinde de çocuklarımıza yönelik çalışmalarımız oldu. Cansu Mobil Sanat'ta resim ağırlıklı ama sanatın her dalına yönelebiliriz. İstek doğrultusunda bütün sanata açığız, her dalına açığız yani. Müzik de var, işte seramik var, ne bileyim kütüphanemiz var. Hani okuma grupları oluşturulabilir. Yani her sanatla ilgili ne varsa, ne istek varsa gelebilirler, talep edebilirler. Biz de o doğrultuda taleplerini karşılayacak yönlere gidebiliriz.
Zaten gönlünüzle bunları yapmaya çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Peki çocuklar meraklı mı? Yani özellikle Pendik'te o bölgede yaşayan çocuklar nasıl gördünüz?
Evet.
Zor bir yolculuğa çıkmışsınız. Bunlar da bir iki yıl boyunca buradasınız.
Evet.
Daha önce uzun...
Öncesinde çocuklara yönelik yine işte dediğim gibi çocuk film festivali mesela düzenledik. Yani hep çocuklar vardı. Sanat Bahçesi diye bir program yapmıştım. O da yine çocuklarımın öğretmenlerine, sanatçı eğitmenlere teşekkür mabındandı. Hep çocuk vardı başında.
Peki Ayşe Hanım, yani sanata aç bir toplumuz veya sanatı çok daha iyi kavrayamıyoruz.
Evet.
Çünkü fazla okumuyoruz, araştırmıyoruz.
Bütün bunları da yapmadığımız için de gerçekten o derin, engin güzelliklerin içine giremiyoruz. Yani sanat deyince sadece heykel algılanabiliyor, resim algılanabiliyor. Halbuki müziği, seramiği, vitrayı, camı, her şeyiyle bir sanat.
Tabii. Her şey.
Yani tiyatrosu, bütün bunlarda çocuklar gerçekten anne baba tarafından veya öğretmenleri tarafından bu yöne yönlendiriliyor mu? Yani neler görüyorsunuz? Kendi bölgenizde nelerle karşılaşıyorsunuz?
Evet. Şimdi bu sene sonunda 30 Mayıs'ta çocuklarımızın yaptığı resimleri sergiledik, sergi açtık. Tabii arkadaşları da geldiler. Çocuklar meraklı. Ve mesela ertesi gün annesini babasını elinden zorla tutup getirmiş, ben buraya geleceğim diye. Yani çocuğa tanıttığınız zaman, çocuğa gösterdiğiniz zaman o isteği doğrultusunda anneyi babayı da yönlendirebiliyor. İş çocuklara ulaşabilmekte. Anne babalar da her anne baba çocuğunun en iyi şekilde eğitim almasını istiyor.
Tabii ki. En kıymetli şeyleri, varlıkları.
Güzelliklere, evet, evet. Yani hangi kesimde olursa olsun çocuğa sanatı tanıttığınız takdirde, sanatla ilgili eğitim verdiğiniz takdirde güzelliklere ulaşılacağı kanaatindeyim.
Çocuklarımıza dizi film seyrettireceğinizde onları lütfen birazcık daha erken uyutup erken kaldırın. Onları güzel bir atölyeyle tanıştırın. Cansu Mobil Sanat Atölyesi. Burada çok güzel uğraşlar, resim, müzik, piyano hepsiyle uğraşıp daha farklı bakış açısı elde edebilir. Ufukları genişler, derslerinde başarılı olur, disiplinli olur ve birçok bakış açısını farklı boyutlarda görebilir. Her şekilde sanat ruhun gıdasıdır. Lütfen Ayşe Korukçu'yla tanışın ve onunla bir selamlaşın. Çocuklarınızı ona teslim edin. Eminim ki birçok başarıyı da beraberinde getireceksiniz. Peki Ayşe Hanım, felsefe, klasik müzik hepsi var aslında yerinizde ve çok ilginç birçok yerde olmayan eğitimler de var. Üniversite ve güzel sanatlara hazırlık kursları olarak size gelebilirler aslında. Çünkü bu okullara başlarken birçok sınavdan geçiyorlar.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Yetenek sınavı.
Evet.
Bu kursları kaç saat veriyorsunuz?
Ben tabii.
Nasıl veriyorsunuz?
Tabii haftada en az 2 saatlik eğitim kursları var güzel sanatlara sınavlarına girmek için. Orada tabii değişik teknikler oluyor. Sınavlarda çıkmış, eski çıkmış sorulara yönelik de.
Hocamız Ahu Esinduy bu konuyla ilgili çok güzel çalışmaları yapıyorlar. Yani birebir güzel sanatlar sınavı için hazırlık yapılıyor.
Kütüphaneniz var, kitap okutuyorsunuz.
Var. Evet.
Aynı zamanda felsefe üzerine, yani çocukların felsefeye bakışı nasıl, kitap okuma alışkanlıkları nasıl?
Şimdi hayat, yaşam bir felsefe aslında. O sanat yani sanatı yaşamlarının bir felsefesi haline getirmek için uğraşıyoruz aslında. Çünkü demin de siz de ifade ettiniz. Çocuklar kendilerini ifade edebilecekleri bir sanatın hangi dalı olursa olsun bulduklarında hangi dalla uğraşırlarsa uğraşsınlar, kendilerini ifade edebiliyorlar. İfade edebildikleri zaman bunu paylaşıyorlar. İşte özgüvenli oluyorlar ve dediğiniz gibi öğretmenlerden, okuldan çok güzel geri dönüşümler oluyor.
Daha özgüvenli oluyorlar.
Ne yapıyor bu çocuk, nereye gidiyor? Daha bir kendine güvenli olmuş, daha mutlu olmuş, ayrıcalıklı hissediyor.
Ayrıcalıklı hissediyor.
Yani sanat hakikaten çocukların kişiliklerinin gelişmesinde, özgüvenlerinin olmasında, kendilerini ifadede, paylaşım, onu da öğreniyorlar. Çok çok önemli rol oynuyor. Sanatla yoğrulmaları lazım ve hayatları boyunca da, yani sırf çocuk değil, büyüdüklerinde de o yaşamlarının bir parçası olarak kalmalı. Onun için uğraşıyoruz.
Çok doğru. Bu çok güzel bir şeye imza atmışsınız. Muhteşem bir proje yürütüyorsunuz.
Sağ olun.
Bu çocuklar bununla uğraştığı zaman düşünsenize çocuğunuzun keman çaldığını ve bundan gururlanabiliyorsunuz. Benim çocuğum keman çalıyor, benim çocuğum piyano çalıyor diye. Bütün bunlarda o güzellikleri görerek çocuklarınıza bu imkanları tanıyın, o yolları açın. Çünkü çocuklarınız bunlarla uğraşırsa farklı, daha kaliteli boş zamanları kalacak. O kaliteli boş zamanlarında da kitap okuyacak, yüzecek, arkadaşlarıyla sohbet edecek. Dolayısıyla farklı boş uğraşlarla olmayacağı için daha kötü alışkanlıkları olmayacak. Sanat çocuklarınızı bu yönden de destekliyor. Ayşe Hanım, bütün bunlarda sizler gelecekte daha farklı neler yapmak istersiniz? Projeleriniz var mı?
Evet, var, projelerimiz var tabii. Benim şu anda da mesela atölyemizde bir otobüs alanı var. Yani otobüs şeklinde bir Maket şeklinde yaptık. İçine otobüs koltukları koyduk. Çocuklara ressamların özellikle hayatlarını ve yaptıkları eserleri gösteren küçük filmler hazırlayıp orada gösteriyoruz, mısır patlatıyoruz falan. Onlara çok zevkli geliyor. Benim projemde sonrasında otobüsü bir sanat merkezi, atölyesi gibi yapıp işte kiosk sistemlerle gerekli bilgileri yükleyip okul okul dolaşmak. Çocuklara <laughs> sanatı birazcık olsun koklatmak.
Muhteşem yani.
<laughs>
Muhteşem bir proje.
Evet.
Gerçekten Ayşe Hanım kendini, gönlünü çocuklara, çocukların sanatı öğrenmesine, biraz daha felsefe, biraz daha kitap okusun, biraz daha tiyatro öğrensin, müzik yapsın. Bütün bunlarla piyano çalsın, çocukların bir arada olmasını istiyor, yoğunlaşmasını istiyor. Ve böyle bir güzel kalple, böyle bir güzel projeyle Ayşe Hanım'ı kutlamak gerekiyor.
Evet. Sağ ol.
Yani sadece Cansu Mobil Sanat Atölyesi'ne gitmek değil, bunu yaptığı için bir bayan olarak ve işin ehli bir kişi olarak onu hem yürekten kutluyoruz, hem mutlaka o taraftan geçerken Pendik'ten gidip bir çayını için ve oralarda neler yaptı o mucizeleri görün.
Sağ ol. Sağ olun, eksik olmayın. Sağ ol.
İki çocuğuyla başlayan yolculuğunda bunu ortaya çıkartıyor.
Evet.
Onlara ders aldırırken, onları daha iyi yetiştirmek için kendisi kurstan kursa koşarken kendi çektiği zorluklarda ben bunu bütün çocuklara vermeliyim diye bu yolculuğa başlıyor. Ve şimdi tüm Türkiye'de ve farklı yerlerde otobüs projesini yapıp okul okul dolaşıp her çocuğa, her öğrenciye bu sanat aşkını ve resimi sevdirmeyi düşünüyor. Lütfen hepiniz bir destek atın ve onun bu güzel atölyesine çocuklarınızı gönderin ki onlar da bu güzel yüreğe gelecekte sahip olsun. Ay, rica ederim.
Çok sağ ol.
Böyle güzel projeler olduktan sonra ve biz buradan sizlerin sesini ne kadar iyi duyurursak o bizim de çok hoşumuza gidiyor.
Sağ ol. İnşallah her semtte, her ilçemizin her semtinde böyle yerler açılsın. Sanatı sevenler birbirlerine destek olsun. Tek arzum bu.
Bunları belki hep beraber buradan da sizin sesinizi duyarak başarabilirsiniz.
Evet. Evet.
Çünkü gelecekte sizin yetiştirdiğiniz atölyede yetişen kişiler de büyüyecek ve bunlar da daha farklı destekler olacak.
Evet. İnşallah. Tabii.
Veliler de evde oturacağınıza, belli televizyonun önünde kalacağınıza, boş şeylerle uğraşacağınıza lütfen iki adım atın.
Hı hı.
İki çocukla da sizler bir el tutarak Farklı alanlara kayabilirsiniz. Çünkü sevgiden geçer sanat. Ayşe Hanım da bunu başarmış.
Evet.
Daha farklı şeyler de başaracak inşallah. Peki Ayşe Hanım, velilere, çocuklara söyleyeceğiniz neler var?
Efendim, çocuklarımız bizim geleceğimiz onlar, özellikle onlar ama büyüklerimiz için de aynı şeyi söylüyorum. Sanat kendini ifade etmenin bir yöntemi. Bunu paylaşıyorsunuz toplumla ve hakikaten daha güzeli nasıl yaparım, daha başka ne yapabilirim'i hep araştırmaya yönleniyorsunuz. Araştırmacı oluyorsunuz, geleceğe dair projeler üretiyorsunuz sanatla uğraştığınız zaman. İster büyük ister küçük olsun bir kere depresyondan uzaklaşmış oluyorsunuz. Gülen yüzler için her zaman sanatla birlikte olalım diyorum. Büyüğüyle küçüğüyle, evet.
Çünkü boş geçen zaman olmadığı için dediğiniz gibi ruhu oraya yansıtıyor.
Evet.
O enerji akışını, o iyi bakışı sanatın içinden çıkartıyor ve topluma da bakış açısı değişiyor.
Evet. Tabii.
Kendi iç sesini dinleyip de hüzne kapılacağına daha neşeli kişiler oluyor.
Tabii, kendini topluma ifade etmiş oluyor. Toplumun bir bireyi olduğunu hissediyor, ait olduğunu hissediyor. Toplumsal boyuta gelirseniz de araştırmaya, güzele, daha iyiye yönlendiriyor sanat insanı. Toplum olarak da o zaman toplumsal problemlerimizi çözmek için araştırmalar, çözüm yolu zaten ifade edildiği zaman problemler ortaya çıkıyor.
Çok doğru.
Problemler ortaya çıkınca onun çözüm yolları araştırılıyor. Yani toplumsal problemlerimizi çözmek için de onları tespit edip çözmek için de yine sanat bence en önemli uğraş alan olgu.
Uğraş, alan, değil mi?
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, sanatla uğraşan, sanatın hangi dalıyla olursa olsun, tiyatro, müzik, resim, kitap, şiir, her şeyiyle uğraşan kişinin ruhu ince olur. Bakış açısı güzel olur. Vicdanlı olur, sevgi dolu olur. Çocuklarınıza bu dokunuşu sağlayın. Bu dokunuşu sağladıktan sonra sosyal toplumda daha iyi çocuklar olur, daha iyi nesil olur. Bir eczacının ilaç yapma havanlarından, ilaç oluştururken, ilaç kutularının arasında dolaşırken, satarken Apayrı bir yolculuğuyla çocukların geleceğini hazırlayan, onlara güzelliği öğreten, sanatı sevdiren Cansu Mobil Sanat Atölyesi ile tanıştık ve Ayşe Korukçu bizi bu sanat atölyesiyle tanıştırdığı için de ona teşekkürlerimizi sunarız.
Evet.
Bizi de izlediğiniz için sizlere sevgi, saygılarımızı sunarız. Teşekkürler, iyi günler.
Çok teşekkürler.